Arkadaşlar, yeni bir eğitim videosunda sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda bizlere sık sık sorduğunuz WooCommerce için hangi temayı tavsiye edersiniz, siz hangi temayı kullanıyorsunuz gibi sorulara bir yanıt vermek istiyoruz. Bu zamana kadar bize bununla ilgili pek çok soru geldi. Hem sitemiz üzerinden hem YouTube üzerinden bize bunlarla ilgili çok fazla sorular geliyor ve biz burada size hangi temayı kullandığımızı ve bu temayı neden kullandığımızı sizlerle paylaşmak istedik arkadaşlar. Öncelikle WooCommerce için bir tema satın almak istiyorsanız dünyanın en popüler arşivi Themeforest.net'i keşfetmenizi tavsiye ederim. Burada hem WordPress için hem pek çok CMS için, pek çok e-ticaret platformu için tema bulabilirsiniz, satın alabilirsiniz arkadaşlar. WooCommerce için tema almak istediğinizde ise bakın buradaki WordPress sekmesinin altından e-commerce bölümüne veya e-commerce sekmesi var. Bunun içerisinde en tepedeki bulunan WooCommerce bölümüne gelebilirsiniz arkadaşlar. Buraya geldiğinizde karşınıza çeşitli temalar çıkacaktır. Şu an mesela ben geldiğim zaman bunu görüyorum. Haftanın en çok satanlarında Flatsome'u kullanıyorum. Flatsome'u görüyorum ki ben birazdan size bunun detaylarını anlatacağım. Biz en çok bu temayı kullanıyoruz. Hemen yan tarafında Porto teması var, Woodmart teması var, Xstore teması var. Gördüğünüz gibi fiyatları 3 tanesinde 59 dolar, bir tanesi 39 dolar. Burada tema almadan önce neye bakabilirsiniz? Ben burada aslında işe ilk başladığım zamanlarda ben de gelip farklı farklı temalar satın aldım. Mesela bu herhangi bir temanın şekline bakıp hoşuma gittiği için, o şekli beğendiğim için bir tema almıştım, oldu. Ama aslında bakmanız gereken belki de en son şey o gördüğünüz şekil. Çünkü bu tema sayfalarına tıkladığınızda bunların aslında çok mükemmel göründüğünü fark edeceksiniz arkadaşlar. Çünkü demo içerikleri çok iyi seçiyorlar. En iyi temaları en iyi görsellerle oluşturuyorlar. En popüler, en tanıdık gelen e-ticaret sitelerinin arayüzleriyle bu temalar oluşturuluyor. Bunları gördüğünüz zaman da oradaki ürün fotoğrafları, oradaki kategoriler aslında bizi cezbetse de kendi ürünlerimizi koyduğumuz zaman işin rengi birazcık değişebiliyor. Gördüğünüz gibi burada farklı farklı temalar var. Bunların hani her biri aslında WooCommerce için denenebilir, kullanılabilir. Biz bugün bu video üzerinde sizlere Flatsome'u anlatacağız ama Flatsome'a geçmeden önce de buradan tema alırken neye dikkat etmeniz gerekiyor? Birazcık ondan bahsedeyim. Öncelikle arkadaşlar bu alt tarafta temaların satış miktarı var. Bunlara bakmanızda fayda var. Yeni çıkmış bir temayı kolay kolay almanızı tavsiye etmem. Çok fazla kişinin aldığı ve iyi yorum alan temalar genellikle daha iyi performans gösteriyor. Bu anlamda çok fazla kişilerin tercih ettiği, yani daha popüler temaları kullanmanızda fayda var. Tabii yeni güzel bir şey çıkmış olabilir mi? Olabilir ama illaki bakmadan önce, almadan önce buradaki yıldızlara bakmakta fayda var arkadaşlar. Değerlendirmelere, satışlara bakmakta fayda var. Haftanın en çok satan temaları bunlarmış. 49 doların altında bu şekilde temalar var. Bakın 1800 satmış. 46 tane de yorum var. İç tarafına geldiğim zaman SEO için bir veri yapısı olduğunu söylüyorlar burada.
29 dolarlık fiyatı var. Fiyat da cezbedici. İç tarafta bir Elementor işareti var. Gutenberg'le de uyumlu olduğunu görüyorum. Aslında bu da denenebilir gibi duruyor arkadaşlar. Hatta bu aralarda hızlı satıyormuş. Mesela burada da hızlı satması için temaları düşük fiyattan sokuyorlar. Uygun fiyatta geldiği zaman 29 dolar cezbediyor sizi. Bunu satın alıyorsunuz. Bu şekilde onlar da güzel yorumlar elde edebiliyorlar. Bu temanın sayfasına bakıyorum. Demo olarak mesela ilk kez inceliyorum bunu. Gördüğünüz gibi burada temanın birkaç demosu var. Dikey kategori menüsü var ki bu aslında güzel bir şey. Yatay olarak da kullanabileceğimizi gösteriyor. Dikey menüyü gösteriyor. Birkaç farklı ana sayfa tasarımı olduğunu anlatıyor bize. Bunların her birini bu temayla muhtemelen kullanabiliyoruz. 7 tane örnek var ama yani şu az önce anlatmaya çalıştığım şey, bakın buradaki ürün fotoğraflarının her birinin arka tarafı temizlenmiş ve her birinin çok iyi bir açısı var. Her biri güzel fotoğraflarla süslenmiş. Bu temanın burasına kendi ürünlerinizi koyduğunuzda muhtemelen bu hazzı, bu estetiği yakalayamayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Gördüğünüz gibi yine burada da bannerlar oldukça güncellenmiş, tasarlanmış, yani özenle hazırlanmış. O yüzden bu bize çekici geliyor. Bu şekilde alt tarafa baktığım zaman premium pluginlerle uyumlu olduğunu, <clears throat> inşa edildiğini gösteriyor bize. Aynı zamanda bu varyasyon değiştirme eklentisi de bunun içerisinde geliyormuş. Yine resim galerisi ile ilgili bu eklenti de bu temanın içerisinde geliyormuş. SEO yapısı ile ilgili bir eklentimiz varmış. Layer Slider adında bir slider eklentisi de varmış. Elementor ile uyumluymuş. 24 tane de ekstra custom add-ons'u varmış. Yani bunlar ne? Ürünlerinizi bunun içinden atabiliyorsunuz gibi düşünün. Herhangi bir sayfada ürün gösterebiliyorsunuz. Alt tarafa bakıyorum. Bu arada bu temayı da bedavadan incelemiş olduk. Yani ilk kez görüyorum. Başarılı ürün sayfaları varmış. Mobil uyumluymuş tasarımı. Ürünün üzerine geldiğinizde gözükecek 7 artı hover üzerine gelme tasarımı varmış, özelliği varmış. Header içinde birkaç farklı güzel alternatif olduğunu gösteriyor. Blok layoutlarını gösteriyor. Tek tuşla demo aktarılabiliyormuş ve bu şekilde bir tema sayfası var. Gördüğünüz gibi bu aslında denenebilir bir tema ama şu an riskli çünkü yani çok popüler bir tema değil. Bugün benim size anlatacağım bizim çok sık kullandığımız WooCommerce'daki Flatsome'sa buranın aslında en popüler teması arkadaşlar. Ben şimdi Flatsome'u birazcık inceleyeceğim. Aslında burada size tavsiye edeceğim tema bu. Benim Flatsome'la hiçbir bağım yok ama pek çok projede kullandım. Severek kullanıyorum. Size de çok tavsiye ederim bu temayı. Peki neden tavsiye ederim? Onlardan bahsedelim. Öncelikle Flatsome WooCommerce'daki en popüler tema, en çok satan tema arkadaşlar ve 5 yıldızlı bir tema. Yani bu kadar fazla satış almasına rağmen yorumları 4.8 değil, 5 yıldız almış. Yani gerçekten alan kullanıcılar Flatsome'dan memnun. Burada Live Preview bölümü var. Buna tıkladığım zaman ben bu temanın demosunu inceleyebiliyorum arkadaşlar.
Ama buna gelmeden önce ona birazdan bakarız. Flatsome'un ana sayfasını inceleyelim. Bize neler vaat etmiş burada, bunlara bakalım. Evet, yeni gelen güncellemelerden bahsediyor. Flatsome 3.12 ile bunlar yeni olarak temaya eklendi. Flatsome hakikaten sık sık güncellenen bir tema. Sürekli yeni özellikler geliyor. Bu da sizi aslında işinizi daha iyi hale getirmek için kullanabileceğiniz olmazsa olmaz bir şey. Yani e-ticaretin dinamikleri sürekli değişiyor ve Flatsome buna ayak uydurabilen bir tema. Buradan da bunun değişimlerini tamamını okuyabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada yapılan değişiklikler an be an geliyor. Bazen bir hata düzeltmesi yapıyorlar, bazen de yeni bir geliştirme yapıyorlar. Bunların her birini bizimle paylaşmışlar. Tamamdır, geri geldim. Şimdi Flatsome'un denemelerine, incelemelerine bakalım. Sayfasını inceleyelim. Burada bizi Live Preview için az önce tıkladığım bölüme gönderiyor. Flatsome'un özelliklerinden genel olarak bahsediliyor. WordPress 5.0'la uyumu var ve hakikaten cidden çok uyumlu bir yapısı var. Burada bunu anlatmışlar. Şimdi Flatsome'u sevmemiz için 5 tane sebep vermişler. Birincisi, bununla herhangi bir şey inşa edebilirsiniz. Yani bu bir WooCommerce teması ama WooCommerce'la sınırlı değil. Yani bununla bir işletme teması da yapabilirsiniz. İş sitesi yapabilirsiniz. Aklınıza gelebilecek birçok şeyi bununla inşa edebilirsiniz ve Flatsome'un kendine ait bir sayfa inşa edici aracı var. Yani Elementor gibi, WP Bakery gibi Flatsome'un UX Builder adında kendi tema inşa etme aracı var. Sayfa inşa etme aracı var. Bu gerçekten muhteşem bir araç. Kararlı çalışıyor ve bu araçla siz sitenizin herhangi bir bölümünü, yani pek çok bölümünü, header'ı bununla yapamıyorsunuz şu an. Footer yapabiliyorsunuz. İç sayfaları düzenleyebiliyorsunuz. Bu araçla Flatsome'un Page Builder'ıyla 10 numara bir şekilde güzellikle sürükle bırak tıkır tıkır inşa edebiliyorsunuz. Sitenizi tasarlayabiliyorsunuz. Bu gerçekten bizim çok sık kullandığımız ve çok işimize yarayan muhteşem bir araç. Burada mesela Flatsome 3. parti bir yerle entegre değil. Kendi aracını geliştirmiş. Bunu kullanıyorsunuz ve muhteşem bir şekilde çalışıyor. İkinci sekmeye geliyorum. Sınırsız seçeneğiniz var diyor. Flatsome'un tema özellikleri bölümünde de, yani WooCommerce'da benim bu zamana kadar gördüğüm en fazla özellik sunan tema, muhtemelen daha fazla sunanlar olabilir ama benim kullandığım, gördüğüm en fazla tema özelleştirme seçeneğine sahip olan tema. Yani burada pek çok şeyi düzenleyebiliyorsunuz. Ürün görünümünü düzenleyebiliyorsunuz. Ürün sayfası için değişiklikler yapabiliyorsunuz. Header'ını, footer'ını düzenleyebiliyorsunuz. Birazdan Header Builder aracına geleceğim. O da gerçekten çok işe yarıyor. Burada da gerçekten bize çok fazla seçenek sunuyor. Flatsome'un mesela burada şunu görünce aklıma gelen bir dezavantajı da var. Mesela sitenin içerisindeki butonlara istediğiniz rengi veremiyorsunuz. Genel olarak iki renk seçebiliyorsunuz ama mesela ben şu buton bu renk olsun dediğiniz zaman Page Builder'la bunu yapamıyorsunuz. Ana renkler üzerinde gidebiliyorsunuz. 2 tane ana font seçiyorsunuz, ana renk seçiyorsunuz. Bu iki rengi kullanabiliyorsunuz. Buna ek olarak da Bir başarılı, bir olumsuzluk rengi var. Yani bir yeşil, bir kırmızımız var. Bir de siyah ve beyaz var. Hani bu anlamda Flatsome'un benim bu zamana kadar denk geldiğim tek negatif etkisi bu olabilir. Ve üçüncü başlık hız için optimize edilmiş. Arkadaşlar Flatsome gerçekten çok iyi açılıyor ve WooCommerce'da aslında sizin aramanız gereken ilk şey bu sitenin açılış hızı. Yani eğer ki bir e-ticaret projesi yapıyorsanız bu sitenin açılması gerekiyor ve Flatsome bunu çok iyi bir şekilde başarıyor. Kendi iç tarafında temanın sıkıştırma seçenekleri var. CSS ve JavaScript'leri temanın iç tarafındaki ayarlarla sıkıştırabiliyorsunuz. Bu gerçekten muhteşem bir şekilde işe yarıyor ve buna ek olarak resimleri lazy load, yani kaydırdıkça yükleyip otomatik olarak tema içerisinden yapabiliyorsunuz. Bu da oldukça kullanışlı bir özellik. Yani Flatsome hız için gerçekten iyi bir tema. Satış için optimize edilmiş, tamamdır. Bundan biraz daha zaten bahsedeceğiz ve daima güncellendiğini gösteriyor arkadaşlar burada. Aşağı geliyorum. Flatsome'un bir de stüdyosu var. Bu UX Builder'ın içerisinde sizin tek bir tuşla sitenin içeriğine aktarabileceğiniz 300'den fazla hazır bölüm ve tasarımın bulunduğu bir kısım var Flatsome Studio'da. Bu da gerçekten çok kullanışlı bir özellik arkadaşlar. İstediğiniz anda sitenizin ana sayfasını farklı bir demoyu içe aktararak kendi resimlerinizi onunla değiştirip güncelleyebiliyorsunuz ve bunu yani dakikalar içerisinde yapabiliyorsunuz. Yani belki benim kadar hızlı yapmayacaksınız ama zamanla siz de buna alışacaksınız. Gerçekten çok kolay bir sistemi var. Harika tasarımlar sunuyor. Gördüğünüz gibi yukarıda gösterdiğim 300'den fazla hazır tasarım bu şekilde tek tuşla import edilebiliyor, aktarılabiliyor. Bu Flatsome'un gerçekten muhteşem bir özelliği. Yani bunu şu an Türkiye'deki mevcut e-ticaret paketlerinden hiçbiriyle bu seviyede yapamazsınız. Bu gerçekten tasarım anlamında çok büyük bir nimet. Alt tarafa geliyorum, bir wireframe kiti var. Yani fiyatlandırmalar için, bannerlar için kullanabileceğiniz hazır şablonlar var burada. Bunları da tek tuşla içe aktarıp kendi resimlerinizle, kendi metinlerinizle kolaylıkla güncelleyebiliyorsunuz. Tek tuşla demo içeriği içe aktarabileceğinizi söylemiştim. Burada yine ondan bahsediyor. Gördüğünüz gibi birkaç farklı alternatif bölüm var ve Large Elements Library diyor. Bu da aslında UX Builder'ın içerisinde sahip olduğu elementlerin genişliğini gösteriyor. Yani burada UX Builder'ın içerisine bir slider atabiliyorsunuz, video ekleyebiliyorsunuz, ürün sayfalarını alabiliyorsunuz, normal sayfaları alabiliyorsunuz, akordeon oluşturabiliyorsunuz. Sitenin istediğiniz yerine buradaki price table'a ekleyebiliyorsunuz, fiyatlandırma oluşturabiliyorsunuz. Geri sayım araçları var ki hakikaten çok şık duruyor. Ki e-ticarette bu çok iyi satışı tetikliyor. Özellikle bu geri sayımın son gününde satın almalarınız ciddi şekilde artıyor. Bunu da Flatsome içerisinde bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Burada gerçekten çok kullanışlı elementler var. UX Builder'ın içinde bunların her birini ekleyerek bunlarla sayfa, ürün tasarımı, kategoriler için yerler, mekanlar oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Flatsome çoklu dille uygun şekilde tasarlanmış. Çeviri eklentileriyle uyumlu bir şekilde çalışıyor. Birçok farklı dilde çalışıyor. Burada bizim bayrağımızı da görmek mümkün arkadaşlar. Aşağı doğru devam ediyorum. <clears throat> Flatsome yorumları var.
Müşterilerden gelen şeyler var. Yani o örnek olarak Flatsome'u inceleyebileceğimiz bölümler var. Biraz daha alta geldiğimde mobil optimize tasarımdan bahsediyor. Bu da gerçekten güzel bir şey. Yani tasarım mobil için optimize edilmiş. Günümüzde kullanıcıların %80'i, %75'i mobil cihaz kullanıyorlar. Temanızın mobilde uyumlu olması gerçekten önemli bir şey. Flatsome'un en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi aslında bir header builder'a sahip olması. Unlimited Header Options, yani pek çok header seçeneğini bize sunuyor. Gördüğünüz gibi burada birkaç farklı demo var. Yani buradaki logoyu sürükleyip bu tarafa tek tuşla atabiliyorsunuz arkadaşlar. Flatsome'un header builder'ı. Yine buna da alışmanız belki bir 2 saat sürebilecek ama buna alıştıktan sonra sitenin header'ını sürükle bırak çok hızlı bir şekilde değiştirebiliyorsunuz. Burada kullanabileceğiniz elementler var. Bu elementlerle hızlı bir şekilde bu varyasyonların her birini değiştirip düzenleyebiliyorsunuz. Header içinde işte burada gösterdiğim şekilde burada bir bölümü tutup diğer tarafa bırakarak hızlı bir şekilde header'ınızı istediğiniz hale getirebiliyorsunuz ki bunu yaparken şöyle bir yakınlaşayım. Desktop için ayrı, yani masaüstü sitenizde, tablet sitenizde ve mobil sitenizde ayrı tasarım yapabiliyorsunuz. Mobilde search burada olsun, masa üstünde burada olsun, bunu söylemenize imkan veriyor Flatsome sizin arkadaşlar. Alt tarafa geliyorum. Flatsome'un en sevdiğim özelliklerinden biri de yine bu sayfa inşa edicinin içerisinde bulunan slider eklentisi, slider bölümü. Arkadaşlar, Flatsome'un kendi sayfa inşa edici aracının içerisinde bir slider elementi var. Bu elementin içerisinde siz dilediğiniz gibi slider oluşturabiliyorsunuz. Yine burada da hazır template'ler var, hazır fontlar var. Bunları kullanabiliyorsunuz. Kendi resminizi yükleyip kendi indirim sloganınızı yazarak bunu kullanabiliyorsunuz. Burada da bir 29 dolar değerinde şeklinde bir bölüm var. Muhtemelen Slider Revolution'la karşılaştırmışlar. Aslında bundan çok daha fazlasını yapıyor Flatsome'un slider eklentisi, slider bölümü, elementi. Çünkü şöyle ki Flatsome'un slider'ları hızlı da açılıyor arkadaşlar. Yani sitenize ekstra bir yük getirmiyor. Bu anlamda da gerçekten e-ticaret tarafında performans için oldukça kullanışlı bir özellik. Responsive options'ları var. Yani bir bölümü mobilde gizleyebiliyorsunuz, masa üstünde gösterebiliyorsunuz. Her biri için tasarımınızı ayrıca inceleyip düzenleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Banner'da herhangi bir odak noktası olsun isterseniz bunu sürükle bırak. İstediğiniz taraf mobilde, istediğiniz taraf masa üstünde gözükecek şekilde düzenleyebiliyorsunuz. Yine resimleri sürükle bırak düzenleyebiliyorsunuz arkadaşlar. 700'den fazla Google fontu var. Kendi fontunuzu da ekstra eklentilerle upload edebiliyorsunuz ama sahip olduğu Google fontları gerçekten işimizi görüyor. Smart Image Lazy Loading diyor. Az önce size söylediğim gibi yani resimleri <clears throat> akıllı bir şekilde kaydırdıkça yükleyebiliyor. Yavaş yükleyebiliyor. Bu çok kullanışlı bir özellik. SEO için gerçekten sizin sitenize çok büyük değer sağlayan bir özellik ve resimlerin farklı cihazlarda farklı şekilde boyutlandırarak daha iyi deneyim sunmayı başarıyor. Yani mobilde bu resim 20 KB, tablette 50 KB, desktop'ta 120 KB olabiliyor. Flatsome bunu çok iyi başarıyor. Bu resmi mobil için ayrıca boyutlandırıyor ve bu şekilde mobil siteniz çok daha hızlı açılıyor.
Formları herhangi bir yere ekleyebiliyorsunuz. Bundan daha önce de bahsetmiştim. Flatsome'un içerisinde bir canlı arama bölümü var. Yani aradığınız zaman site içerisindeki ürünlerle Flatsome otomatik olarak bu aramayı eşleştirebiliyor. Bu da yine bizim Türkiye'deki e-ticaret sitelerinde ekstra parayla satılan bir özellik. Bunu da Flatsome size ücretsiz olarak sunuyor arkadaşlar. Otomatik güncelleniyor. Flatsome'a daima güncellemeler geliyor. Bazen problemler çözülüyor, bazen yeni özellikler geliyor ama Flatsome daima bir güncelleme alıyor ve bunları otomatik olarak yapabiliyorsunuz. Ve canlı tema seçenekleri var burada. Az önce size de bahsettiğim temanın özelleştir ekranında gördüğünüz gibi pek çok farklı bölümü buradan özelleştirebiliyorsunuz. Ürün sayfanız olsun, kategori sayfanız olsun. Bunlar için pek çok farklı seçeneği belirleyebiliyorsunuz. Google için, SEO için optimize edilmiş. Hakikaten hakkını veriyor bunun. Ben de kullandığımdan biliyorum. Alt tarafa devam ediyorum. İstediğiniz her şeyi Flatsome'la rahatlıkla satabilirsiniz. Ve Unlimited Product Page Layouts diyor. Aslında bu da gerçekten temanın çok güzel özelliklerinden biri. Bu temayı satın aldığınızda ürün sayfanız için halihazırda benim bildiğim kadarıyla 9'dan farklı ürün yerleşimine tek tuşla geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Ya benim ürün sayfam böyle gözüksün veya bakın böyle gözüksün veya böyle olsun diyebiliyorsunuz ve bunları gerçekten çok iyi bir şekilde Flatsome size sunuyor. Halihazırdaki yerleşimleri çok iyi. Buna ek olarak şimdi geleceğim özelliğinde bu sayfayı kendiniz tasarlamanıza da imkan veriyor. Bunu sadece WooCommerce'da bildiğim kadarıyla Elementor'un Pro'suyla yapabiliyorsunuz ki onda bu kadar güzel şeyler ortaya çıkmıyor arkadaşlar. İşte bakın burada Custom Product Page Builder dediğimiz özelliğiyle yani aslında bir ürün sayfasını istediğiniz şekilde siz sıfırdan Flatsome'la tasarlayabiliyorsunuz. Benim ürün sayfam böyle olsun diyebiliyorsunuz. Bu gerçekten mucizevi bir özellik. Hani burada da yine eksiklikler var mı? Var. Mesela sepete ekle butonunu istediğiniz gibi yazısını değiştiremiyorsunuz ama hani orada hazır size verdiği 10-15 elementle ürün sayfasındaki yerleşimi gönlünüzce yapabiliyorsunuz. Yine buraya ekstra şeyler ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Hesabım sayfası gerçekten Flatsome'da çok güzel. Ürünleri göstermek için de pek çok farklı stile, yerleşime sahip. Gördüğünüz gibi bir ürünü böyle de böyle de böyle de gösterebiliyorsunuz ki bundan fazlasına da Flatsome sahip. Alt tarafa gelelim. <clears throat> Sepet bölümü için çok güzel ekstra pop-up'ları var arkadaşlar. Yani sepete eklediğinizde oluşacak bölümü de siz seçebiliyorsunuz. Sepete eklendiğinde yandan bir sekme açılabiliyor veya yukarıdan pop-up gelebiliyor. Bunları da gerçekten düzenleyebiliyorsunuz ve bu da sepet sayfanızdan alışverişe giden yol için güzel seçenekler. Bunlar da gayet kullanışlı. İstek listesi oluşturulabiliyor arkadaşlar. Ücretsiz istek listesi eklentisiyle ücretsiz olarak bu özelliği kullanabiliyorsunuz. Hızlı görüntülü özelliği var. Yine bu da Türkiye'deki e-ticaret sitelerinde ekstra ücretle satılıyor. Kategoride bir ürüne bakarken Quick View butonuna tıkladığınız anda hızlı gör. O ürünün demosunu hızlı bir şekilde pop-up'la gösterebiliyor arkadaşlar. Katalog modu var. Ürünlerinizin fiyatlarını göstermek istemiyorsanız katalog modunu açıp ürünleri fiyatsız şekilde de e-ticaret sitenizde listeleyebiliyorsunuz.
Böyle ben artık anlatmaktan yoruldum ama bunlar yazmaktan <laughs> yorulmamışlar. Gördüğünüz gibi satış için tasarlandı yazmışlar burada da. Hani birkaç farklı aslında ürün sayfası layout'unu görebiliyoruz burada arkadaşlar. Bakın burada iç tarafta kategori olan var. Kategori olmayan var. Burada muhtemelen right sidebar kullanılıyor. Sağ tarafta bir sidebar var. Yani tasarımların seçenekleri oldukça fazla. Yine ürün sayfasında sunduğu geniş seçeneği kategori sayfası içinde sunuyor bize arkadaşlar. Burada kategori sayfasını pek çok farklı şekilde Flatsome'la birlikte kullanabiliyoruz. Bazen videolarda soruyorsunuz bende bu özellik çıkmıyor. Sen bunu nasıl yapıyorsun diye. Aslında yani e-ticarette ihtiyacınız olan pek çok özellik Flatsome'un içerisinde mevcut. Bazı temalarda mesela kategori için açıklama yeriniz yok. Kategori için bir açıklama yapamıyorsunuz. Ama Flatsome'da bunu yapmanız mümkün arkadaşlar. Bu anlamda da projeniz için ben size Flatsome'u tavsiye ederim. Yine ana özelliklerini burada son olarak tekrardan toparlamış. UX Builder Flatsome'un gerçekten en iyi özelliği. Sayfa inşa edici aracı kendi içerisinde geliyor. Hızlı bir şekilde çalışıyor. Alışmanız biraz zaman alabilir ama alıştıktan sonra Elementor'dan muhtemelen soğuyacaksınız veya kendi kullandığınız Page Builder sayfa inşa edici aracından soğuyacaksınız. Çünkü gerçekten çok iyi çalışıyor arkadaşlar. Header Builder'ı var. Yani bu piyasada benim bu zamana kadar kullandığım en iyi Header Builder. Elementor'le de header inşa etmişliğim var. Hani burada yine Elementor'e göre belki seçenekler biraz kısıtlı ama gerçekten iyi çalışıyor ve pek çok farklı seçenek arasında hızlıca geçiş yapmaya imkan veriyor. Hızlı bir şekilde başlangıç rehberiyle kurulum yapabilirsiniz. Flatsome'un YouTube kanalında nasıl yapılır videoları var. Yine bizim size anlattığımız gibi İngilizce ama gayet anlaşılır şekilde neyin nasıl yapılacağını size anlatıyorlar. WooCommerce için çok fazla özellik sunuyor. Tema özellikleri gerçekten hem canlıda çalışıyor. Yani temayı görürken düzenliyorsunuz. Benim bu sayfam buradan, yani ürün sayfamda, kategori sayfamda benim 4 ürün değil de 3 ürün masa üstünde gözüksün diye Flatsome'da bir ayar var. Bunu göre göre yapabiliyorsunuz ve bunu kendi gözlerinizle görüp ayarlayabiliyorsunuz. Pek çok WooCommerce teması bunu sunmuyor size. Bu gerçekten güzel bir özellik. Yine temel özellikleri çok iyi. Hızlı performans sunuyor. Gerçekten Flatsome'un hızı çok iyi. Müşteri yorumları hem temanın içerisinde bunu çok güzel bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hem de Flatsome'un kendi yorumları da gayet başarılı. Yine burada UX Builder'ın içerisinde kullanabileceğiniz elementler var. Blok özelliği Flatsome'un yine oldukça kullanışlı. Blokta da pek çok farklı yerleşim seçebiliyorsunuz. Buna ek olarak bir portfolyo özelliği var. Yani aslında e-ticaretten çıkıp başka bir iş için kullandığınızda yaptığınız projeleri de Flatsome'la gösterebiliyorsunuz. Footer'da yine pek çok farklı seçeneği mevcut. Ayrıca yeni olarak Footer'da UX Builder aracıyla kendi footer'ınızı da inşa etmenize izin veriyor arkadaşlar. Sabit sekmeler özellikleri var ve parallax özelliği mevcut. Yani bunların her biriyle Flatsome bir e-ticaret projesinde kullanabileceğiniz bence en iyi tema. Burada bir tema arayışınız varsa size ben Flatsome'u yürekten tavsiye ederim. Ben bundan önce birkaç farklı tema satın aldım. Memnun kaldıklarım da oldu içinde ama Flatsome'la çalışmaya başladıktan sonra farklı bir tema kullanmak istemedim. Bu anlamda sizin bir tema arayışınız varsa size ben Flatsome'u tavsiye ederim arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Bu videoda sizlere Flatsome'u inceledim. Aslında biraz daha anlatabilirim. Flatsome'un temasının kendi sitesinde de bunları inceleyebilirim. Canlı olarak da görebilirim ama Çok da uzatmayalım videoyu. Bakın şu an Flatsome'un transparan header'ı var burada. Burada menü özellikleri var. Bu şekilde resimli menü oluşturabiliyorsunuz. Bu butonları ekleyebiliyorsunuz. Burada pek çok farklı demo var. Girip kendiniz bunları inceleyebilirsiniz. Mesela buradan tıkladığınız anda bu temanın klasik mağaza ana sayfasını inceliyorsunuz. Veya buradan mesela bir alt taraftan geldiğinde Simple Slider için bir başka ana sayfa versiyonunu inceleyebiliyorsunuz ve bunu tek tuşla içeri aktarabiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde buradaki herhangi güzel iki şeyi bir araya getirebiliyorsunuz. Flatsome gerçekten benim çok kullandığım ve en beğendiğim e-ticaret teması. Size bunu tavsiye ederim arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse bu videoyu beğenip yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde bir arayışı olan arkadaşınız varsa bu videoyu veya bizim kanalımızdaki videoları arkadaşlarınızla paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.